Amerikan halkının hayatı gerçekten tehdit altına girmesi, değil sıcak savaşa, soğuk savaşa bile girmezler.
Kuvvetleri alarma geçirdim. Ve onlara Kanada operasyonu için her an hazır olmalarını emrettim. Başbakan McDonald'a söyleyeceğim, söyleyeceğim. Onu hemen...
Hey, bu şey değil mi?
Bu sevgili dostum Roy Boy.
Hayır, benim şapkamı takmış. Hadi ona yardım edelim.
Harika.
Atlama Roy Boy, sakın atlama. Yardım geliyor.
Mutlaka siyah adam ölür. Bir düşünsenize. Affedilmeyen, ee, Yaratık, Rocky dört, The Shining.
Uzay Gemisi iki, Forrest Gump, Tanık.
Anyhow.
Başbakan McDonald'a söyleyeceğim, söyleyeceğim. Onu hemen geri verin, yoksa Toronto'yu yok olmuş bilin. Herkesin bunu bilmesini istiyorum. Tanrı Amerika'yı korusun.
Tanrı Amerika'yı korusun.
Büyük askeri güç yığıyor.
Kanada'yı sevmiyorum. Çok ama çok soğuk.
Kanada içimize süzülebilen tek Tabii hala hayatta olduğunuz öğrenilince rakam yeniden oldukça düştü. Ama iyi olan bir şey var. Suikast haberinin yayılmasıyla yükselme eğilimine giren borsa endeksi gün
Lekelere karşı büyük güç. Persil Yeşilgül.
Artık yüzünüzü tıraş bıçağına uydurmak zorunda değilsiniz.